Evet, pusulayla selamlar. Evet arkadaşlar. Şimdi pusulanın bir hareketi vardır. Bana soru sormayan arkadaşlara gelsin ya da soru sorup da cevabı bu noktada e, öğrenmek isteyenlere gelsin. Çizgisi çizgili sağ elimde. Burada bir küpümüz var. Maalesef küpümüz yani yuvarlak işte bir nesne, küp. Küp parçası ya da. Şimdi pusulanın verdiği hareket. Küpe verdiği hareket neydi? Şu hareketimiz, altta yuvarlak bir şey var. Bu küp de olabilir. Bakın. Geliyorum. Kapatıyor. Şimdi bu e, taş çok hoşuma gittiydi. Yani bir işçilik görmüş ama yarım bırakılmış bir işçilik. E, bunu muhafaza ediyorum. Daha evvelki resimlerde de paylaşmıştım özellikle. Bu da yuvarlak. Şimdi şu mıknatısı bir alalım. Şöyle. Şu, şu şekilde üstüne baktığım zaman bakın. Bu bizim işaretimiz neydi? Pusulada küp veya yuvarlak bir şey var. Küp veyasını ayırt etmek için ne yapmamız lazım? Şimdi ben ona geçmeden evvel mıknatısı koyuyorum. Tekrar. E, mıknatıslı ve mıknatıs olmadan verdiği hareket üstünde. Buna getireyim. Evet, yuvarlak işaretini veriyor. Verdiği hareket üstünde. Evet. Pusula kullanıcıları. Bunu sakın başka çubukçular denemesin. Deneseler de fayda vermez. Biz şunları yer değiştiriyoruz. Çizgisiz olanı çizgisiz çizgili olana, çizgili olanı da çizgisiz olana. Şimdi tekrar şu şekilde pusulayı tutuyoruz. Geliyorum. Kapatıyor. Mıknatıs atayım. Pusulayı tutuyorum. Küp işaretini veriyor. Geliyorum. Kapatıyor. Şu anda üst hazneler yer değişti. Burada bizim yuvarlak aldığımız şu anda yuvarlak işaretini veriyor. Yani küp veya yuvarlak metal cisim neyse. Üstüne gidiyorum. Taş.
Açıyor.
Zemin altında, zemin altı hareketlenmede, zemin altındaki e, işarete göre pusula metre ne olursa olsun hepsini çok muazzam bir şekilde veriyor. Tekrar mıknatısı koyuyorum.
Pusula şu anda bana yuvarlak işaretini veriyor ki bu yuvarlağa göre ne konuşmam lazım? Küp veya yuvarlak bir şey. Küpü ve taşı yuvarlak her ne olursa olsun ayıran pusula. Bakın
Yani bir üst haznelerin değişmesi bize küp ya da taş olduğunu kanıtlıyor.
fazlasıyla ki ben bunu daha evvel de çalışmalarımda yaptım fakat e, bazen suskunluğu tercih ediyorum. Sebebi bilen arkadaşlarımızın belki benimle acizane bir şekilde bilgiyi paylaşır diye. Ama görüyorum ki maalesef hiçbir bilgi paylaşımı yok. Önemli değil, ben onları baz almıyorum, ben işimi yaparım. Pusulanın diliyle tekrar küp hareketi nedir? Pusulanın diliyle bu verdiği hareket küptür. Yuvarlak, bu verdiği hareket yuvarlak taştır. Yuvarlak. İkisi de işçilik görmüş. Tekrar üstleri çıkarıyorum. Ee, çizgisizi çizgisize, çizgiliyi çizgiliye tekrar koydum. Verdiği hareket yuvarlak, küp veya taştır. Verdiği hareket, bakın yuvarlak, küp veya taştır. Biz bunu ayırt etmek istediğimizde üstlerin yerini değişiyoruz. Evet, tekrar, tekrar, tekrar. Verdiği hareket yuvarlak, küptür. Verdiği hareket yuvarlak, taştır.
Bu reaksiyonlar dört hazneli pusula için geçerli.
Evet, aynen öyle. Ee, selamlar, saygılar.
Te-
Bilgi paylaşıldıkça güzel.
Teşekkür ederiz Asya Hanım.